Evet arkadaşlar, Diyez Müzik Park'ın hazırlamış olduğu davul videosu serilerinin dördüncüsüne hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu derste neler yapıyoruz? Bu derste artık ufak ufak davul ritmine giriş yapacağız arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan kısma, eğlenceli olan kısma yavaş yavaş geçiş yapıyoruz. Burada ilk derslerde bahsetmiştim ama kick'ten, kick'in durumundan isterseniz bir kez daha üzerinden geçeceğimiz için artık kick uygulamalarına başlayacağımız için bakın pozisyonu bir daha tekrardan anlatıyorum. Ne demiştik? Oturduğum andan itibaren iki pozisyonu da açık olan pozisyonu, kick pozisyonlarını kapatıyorum. Şurada topumu birazcık kaldırıyorum. Ayağımı rahat bir şekilde şuraya yaslıyorum arkadaşlar. Hani böyle sanki merdivenden çıkarsınız da oradan çıkarken hiçbir zorluk hissetmeden ayağınızı bastırırsınız. Öyle bir şey yakalayacağız. Ve buraya ayağımı bastığımda bu iki tokmak deriye yapıştığında kendimi kesinlikle sıkmayacağım. Rahat olacak ve kuvvetli orada hissediyor olacağım arkadaşlar. Bakın tekrardan vuruş yapıyorum kickle. Gördüğünüz gibi vurduktan hemen sonra buraya yapıştırıyorum tokmağı. Bu önemli çünkü. Bu önemli arkadaşlar. Gevşek bırakmıyoruz. Yani ben biliyorum ki öğrencilerimizden geliyorlar mesela ders almaya. Bunları tek tek anlattığımız ve onları gözlemlediğimiz için burada bahsediyorum. Mesela adam vuruyor, böyle kalıyor. Böyle durmayacak arkadaşlar. Hep nizami ve hazırda olacak her şey. Kontrolde olacak. Davulda kontrol çok önemli. Bugün dört dörtlük ritmi işleyeceğiz. Bakalım nasıl geçecek, neleri kullanacağız ee, ve kick'in buradaki önemi nedir? Hep beraber işleyelim. Çünkü artık ne yapmaya başlıyoruz? Bir vuruşu yaparken, örneğin elimle vuruşu yaparken artık ayağımı aktif etmeye başlıyorum. Burada ne oluyor? Hemen kısaca anlatalım dört dörtlük ritimde nasıl çalınır. Şimdi dört dörtlük ritim nedir arkadaşlar? Dört tane dörtlük notadan oluşan bir dizi. Yani her dörtte bir başa dönüyoruz. Sayalım. Nasıl saydık? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört giderken bire arkadaşlar kick ekliyorum. Başladım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Buraya kadar her şey güzelse ikinci vuruşumuz olan, ikinci güçlü vuruşumuz olan trampeti ekliyoruz arkadaşlar. Kaçıncı vuruşa? Üçüncü vuruşa. Hep beraber gelin bakalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Gelin isterseniz bir de bunu metronomla deneyelim. altmış metronomumuzu açtım. Giriş yaptım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Her şey sizin için de güzelse hemen biraz metronoma gaz verelim. Gelin. altmıştan doksana çektim. üç, dört. Ne dedik? Önce metronomu dinliyorum. İçselleştirmem lazım. Zamanı doğru çalabilmem için. bir, iki, üç, dört. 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 bir, iki, ta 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 ta. Evet, sondaki yapmış olduğumuz ta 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 neydi arkadaşlar? Sekizlik olarak trompet vuruşu yaptım. Küçük bir atak olsun sonda. Bu denemeyi de uygulayın. Haftaya görüşmek üzere.